Türk dünyasının ünlü ressamları eserlerini Özbekistan'da sergiliyor. TÜRKSOY tarafından başkent Taşkent'te açılan sergide Türk dünyasının önde gelen ressamlarına ait yaklaşık yüz eser sergileniyor.
Türk dünyasının ünlü ressamları Görsel ve Uygulamalı Sanatlar Haftası kapsamında Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te bir araya geldi. TÜRKSOY'un Taşkent'te ikinci kez organize ettiği Türk Dünyası Ressamları buluşmasına Türk Cumhuriyetlerinden seçilmiş eserler getirildi. Serginin ilk gününde sanatseverler eserlere yoğun ilgi gösterdi.
Burada yüzge yakın tablolar var. Bunlar kendisi her bir ressamcı kendi ülkesinin tradisyonun, motiflerini, kendi bir dünya noktasının görüşünü burada ressamlarında yaptılar.
TÜRKSOY, Türk Dünyası Ressamları Buluşması programını yirmi yıldır düzenliyor. Sergi bir hafta boyunca gezilebilecek.